Merhabalar, herkese kolay gelsin. Bugün Joy of Vex'te 18. günde intrinsic'lere bakacağız. Intrinsic'ler nedir? Hemen üstünden hızlıca geçip başlayacağım. Şöyle bir primitive'i oluşturmak için aslında bizden gizli olan, Houdini'nin bizden gizlediği fakat görmek için açabildiğimiz, bazılarını da üzerini yazabildiğimiz attribute'lar. Bunlar çok temel. Houdini'nin görsel oluşturmak için bir primitifin türünün bilgisini sakladığı, işte transform'un bilgisini sakladığı gibi bir içeride bizden dediğim gibi gizli duran fakat çizmek için Houdini'nin ihtiyaç duyduğu çok temel attribute'lar. Burada mesela şundan bahsederek başlamış. Bir primitive sphere oluşturduğumuzda ve bir transform node'u attığımızda altına. Şu şekilde bozarsak bu bilgiler nerede saklanır? Hemen bir deneyelim. Kendimiz bir şey görebilecek miyiz? Ben Geonode'umu açtım zaten. Bir sphere atıyorum. Sphere'ımı primitive olarak oluşturacağım. Şimdi burada radyusuyla böyle ufak ufak birazcık oynayalım. Biraz döndürelim. Center'ını çevirelim. Şimdi bu bilgiler hemen şöyle açıyorum. Hop. Spreadsheet'i de açtım. Bu bilgiler nerede saklanır? Şimdi ben bir attribute'larında geziyorum. Şöyle point attribute'umda sadece pozisyonu var. Vertex'te bir şey yok. Primitive'de bir şey yok. Detail'da bir şey yok. Peki bu bilgiler nerede? Bu bilgiler intrinsic'lerde saklanıyor. Yani şöyle ben burada transform node'unu atarak yapabilirim bunu. Tekrar hadi aynen şeydeki gibi yapalım. Sitedeki gibi yapalım. Şuraları sıfırlıyorum. Geldim. Transform node'unda biraz rotate ettim. Scale'imi değiştirdim. Biraz da yukarıya doğru aldım. Şimdi bu bilgiler nerede saklanıyor? Bu bilgiler intrinsic'lerde saklanacak. Fakat işte ben baktığımda burada sadece bir tane point attribute'u var. Bakın orta tuşa basarak da görebilirim. Tek bir point attribute'u var, o da pozisyonu. 0, 1.6, 0. Transform'la yukarı taşıdım. Diğer bilgiler nerede? Diğer bilgiler işte aşağıda intrinsic'lerde. Bakın primitive'lere geldiğinizde şurada intrinsics diye mouse'un olduğu yerde bir dosya açılacak. Bu drop down'a tıkladığınızda bakın bunların hepsi gizli ama var. Gizli ama şu an göstermiyor. Ben bunları tıklayarak gösterebilirim. Bakın transform'a tıkladığımda transform'un node'u açılıyor. Ya da gelip diğerlerine tıkladığımda, bounce'a tıkladığımda nasıl bir bound'da çalıştığı gözüküyor. Ben hepsini açtım. Şimdi burada neler var? Index order, measured area. Bakın alanı da zaten hesaplanmış alanı da bunun içerisinde var.
Volümü var, hacmi var. Ne kadar hafıza kullandığı var. Primitive tokens var. Type ID ve type name var. Şimdi bunlar ne? Hemen hepsini tekrar gizleyip bir tek onları açalım. Hemen üstünden hızlıca geçeceğim. Bakın type ID 9. 9 neye tekabül ediyor içeride bilmiyorum. Type name'i açıp bakacağım. Sphere'miş. Bakın bu bir sphere. Bu bir poligon değil. Bu bir şey değil. Biz şu an bir primitif attık. Nasıl hani tek bir nokta görüyor. Houdini içeride ne okutması gerektiğini bunun yoluyla biliyor. Nasıl gözükmesi, hani biz transform yoluyla bozduk ya sağ solunu. Nasıl gözükmesi gerektiğini de transform'un içerisindeki bilgilerle biliyor. Şimdi pozisyonu zaten burada saklı. O yüzden transform'unda 3'e 3'lük bir matrixte sadece rotasyonu ve ölçeğini saklı tutuyor. Şimdi geldim. Intrinsic'i de burada söylemiş. İnanılmaz önemli ama basit karakterlerini oluşturan şeyler demiş. Bakın type name'leri hepsinin farklı. Tube, evet, metaball. Bunların hepsi primitifler. Bunları biz oluşturabiliyoruz zaten. Circle, poly, tek bir çizgiden bahsediyor. Sphere ve packed geometry. Bunu paketlemiş içeriye girmeden önce. Pack node'unun altına atmış. Şimdi burada ne oluyor? Bakın bu bizim bir transformumuz. Bu bizim matrix. Daha önce de konuşmuştuk. Bu bir matrix 3. Bu şuna eşit. Daha önce de yazmıştık. Ident matrix'i buna eşit. Neden peki işte neden çaprazda bir var? Neden tek bir satır bir değil? Çünkü bu scale ve rotasyonu inceliyordu. Bu yazılma şekli ve Houdini'nin bunu içeride okuma şekliyle alakalı bir durum. Biz bunu yazdığımızda şu çapraz ölçeği kontrol eder. Diğer 6 sayıda rotasyonu kontrol eder. Oryantasyonu hazırlar. Ben bir matrix 3 oluşturup quaternion'a dönüştürdüğümde bu birlerden kurtulur, scale'lerden kurtulur ve diğer üçünü alarak bir oryantasyon attribute'u oluşturur. Biz bunu yaptık daha önce. Şimdi sadece biraz daha fazla sayı görüyoruz. Şimdi bunu açtığımızda transform node'unun sadece rotasyon ve scale'i oluşturduğu için 3'e 3'lük bir matrix oluşturduğunu gördük. Yani şöyle hepsini saklayalım. Sadece transform'u açalım. Bakın transform'da burada 3, 6, 9 tane nokta var. Yani 3'e 3'lük bir matrix olarak düşünebilirsiniz. Bayağı şu var içeride. Sadece buradaki sayılar farklı. Çünkü ben rotasyonunu ve ölçeğini değiştirdim içeriği. Şimdi ben bunu aldıktan sonra iniyorum aşağıya doğru. Bakın şunu yapabilirsiniz demiş. Demiş ki bir ident matrix 3'ü oluşturun. Matrix 3 neydi? Ölçek ve rotasyonu kontrol edecek olandı transform'da. Daha sonra bakın set prim intrinsic oluşturmuş. Ben at'le yazmıyorum. Intrinsic'ler içeride gizli olduğu ve hepsi yazmaya, üstüne yazmaya kabul etmez. Bazıları sadece okumak içindir. Yani bunun mesela type name'i bakın daha silik yazar. Diğerleri normal sayı olarak daha açıkken bu daha koyu yazar. Biraz daha siliktir. Bu sadece okunabilir demek. Ben bu sphere'ı değiştiremem. Ama transform'u değiştirebilirim. Nasıl? Hemen geliyorum.
Wrangle attım. Gelip buraya şunu yazabilirim. Önce bir matrix 3 oluşturacağım. Adı M olsun. Ident matrix olacak. Tekrar görmüyor olabilirsiniz. Şöyle büyütelim. Bir ident matrix'i oluşturdum. Ident matrix'i neydi? 1 0 0 0 1 0 0 0 1. Tamam. Daha sonra ben add transform'la yazarsam bu hiçbir şey ifade etmez. Ben şunu yapacağım. Set prim intrinsic primitive intrinsic'ini ya primitive'in gizli olan bir attribute'unun üzerine yaz demek. Yazılabilir attribute'lar zaten saklı. Bazıları yazılabiliyor transform gibi. Hemen ne yazmam gerektiğini görmek için F1 ile help dosyasını açıyorum. Şimdi burada diyor ki ilk başa geohandle yaz 0. Tamam. İlk geometriyi alacağım. String name'imiz ne? Transform'un üstünü yazmak istiyorum. Hangi primitif numarasınınkini yazmak istiyorum? Tek bir şey oluşturduğum için 0 numaralı ilk primitifi yazacağım. Value ne? Value m. M matrix'ini üstüne yazmak istiyorum. Az önce oluşturduğum ve buraya da set yazacağım. Burada set yerine şunları yapabilirsiniz. İşte add var, minimum var. Hangisi daha küçükse onu alır. Maksimumlar var, multiply var. Bunlar kullanmanız gerekebilir ama genellikle set'i belki bir de multiply kullanmanız gerekebilir. Ben sette kullanacağım şu anda. Geldim. Bakın ölçeği ve rotasyon değil, pozisyonu değişmedi. Yani transform, bu transform node'undaki gibi şu translate'te hiçbir şey yapmadı. Sadece rotasyon ve scale ile ilgilenir transform. 3'e 3'lük bir matrix olarak. Uzayda yeri değişmedi ama ölçeği 1 oldu. Dönüşmesi de rotasyonu da 0 oldu. Tamamen. Dünya uzayına align oldu. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Şimdi bu orient ve scale ile nasıl çalışıyor? Çünkü ben bu ikisini de sıfırlayabildim fakat bu ikisini de bir şekilde çekebiliyor olmam gerekir mantıken. Benim orient attribute'um sadece copy to points node'unda çalışıyordu. Ben tek bir angle'la üstüne yazmak istersem ne yapmam lazım? Şimdi onun örneğindeyiz. Bakın bir orient oluşturmuş. Bunu daha önce de oluşturduk. Y ekseninde zamanla dönen bir şey oluşturuyoruz. Bir de kendince bir ölçek oluşturmuş. 1, 0, 5, 1,5. Şimdi bu ikisini nasıl oluşturuyor? Bakın Matrix 3'ü oluşturmuş ident matrix olarak. Önce dümdüz hiçbir şey yapmayan bir matrix oluşturmuş. Daha sonra scale fonksiyonunu kullanmış. Bakın bir şey bir şeye eşittir demiyor. Set demiyor. Scale fonksiyonu hemen şöyle örnekle biz kendimiz de oluşturup bakabiliriz. Bunu kenara alıyorum. Sileceğim. Bakın ben bunu bir döndürdüm. Hatta döndürmeden alalım. Düz bir sphere üzerinden çalışarak başlayalım. Sphere'e geldim. Önce bir quaternion'ını oluşturayım.
Hop, şeyde adımız neydi? At orient olarak oluşturmuştuk. Okey. At orient eşittir quaternion. İlk önce içeriye şey yazdık. 0 1 0 çarpı at type. Bu da büyüklüğü. Bunu daha önce yazdığımız için üzerine düşmeyeceğim. Şu fazla oldu. Orient'imi oluşturdum. Daha sonra scale attribute'umu da oluşturdum. Bu vektörü de yine aynı şekilde yapalım. Birebir aynı şeyi görelim. 0.5, 1.5. Tamam. Bakın bunları oluşturduktan sonra geldim. Bir tane ident matrix'i oluşturuyorum. Ident de oluşturdum. Şimdi benim hiçbir şey yapmayan bir matrix'im var. Bakın scale fonksiyonunu açıyorum. Bir fonksiyon gördüğünüzde açmanız her zaman faydalı olacak. Scale aldım, F1'e bastım. Şimdi bakın burada diğerlerinden daha önce kullandığımız çoğu fonksiyondan farklı olarak başında void yazıyor. Void ne demek? Bu fonksiyon hiçbir şeyi geri dönüştürmüyor. İçeride üstüne yazıyor. Ne demek istiyorum? Bakın quaternion'a geldim. Burada F1'e bastım. Bakın başında vektör 4 yazıyor. Vektör 4 ne demek? Sen bunun içine bir şey yazdığında sana vektör 4 bir sonuç veriyor. Yani bunun sayısal bir değer karşılığı var. Hemen sana çıkarıp verdi. Void fonksiyonları öyle çalışmaz. Void fonksiyonları der ki burada bir şey oluyor. Sadece bu kadar. Bu direkt otomatik olarak sizin içeriye yazdığınız matrix'in scale'ini direkt buna ayarlıyor. Hemen bu scale'e çarpıyor. Yani benim ident'te scale'im 1 1 1'di ya. Eğer 1.5 olsaydı herhangi bir tanesi aşağıda çarpan olarak kullanılacaktı. Geldim. Bakın M'i çarpmak istiyorum. Hemen help tekrar açacağım. Diyor ki hangi matrix'i çarpmak istiyorsan onu yaz. Ben şu matrix 3 olarak kullanacağım. Bir de scale vektörünü yaz. Yazıyorum. M dedim. Scale vektörümde at scale zaten. Tamam. Şimdi tekrar söylüyorum. Bakın başında hiçbir şeye eşitlemeden sadece yaptım. Matrix işlemlerinin kimisi böyle. Yani buna şu an için Houdini'nin kendi içinde yapılabilecek bir şey yok. Ama void fonksiyonlarına dikkat etmeniz lazım. Help dosyasını açtığınızda void yazıyorsa şu şekilde yazamazsınız bunu. Çünkü ident fonksiyonu diyor ki size bir matrix 3 veririm. Scale diyor ki ben size hiçbir şey vermem. Ben içeride üstüne yazarım. Siz buraya m'i yazdınız ya. Yanına ne yazdınız? Scale'i yazdınız. Ben m'i çarparak çıkarırım zaten. Hani buradan birçok bilgi de çıkabilirdi çünkü. Öyle fonksiyonlarımız da olacak. X, Y, Z, dist fonksiyonu gibi.
Daha sonra bunu yapmış. Bakın bir aşağıda da şunu yapmış. M çarpı eşittir Q convert at orient. Şimdi oryantasyonu, dönüşümü yapıştırmak için böyle bir şey kullanıyoruz. Bunun rotate gibi bir fonksiyonumuz da var. Fakat burada bu şekilde kullandığı için birebir alacağım. Rotate fonksiyonu içeriye vektör 3 alıyor olabilir çünkü. Geldim. M çarpı eşittir Q convert. Q convert ne yapıyor bakalım? Bir ve quaternion'ı 3'e 3'lük matrix'e dönüştürürüm diyor. Yani bunun şekline dönüştürecek ve çarpma işlemi de zaten onun değerleriyle çarptırmak anlamına gelecek. Geldim buraya da at orient'i yazdım. Bakın ben M'i oluşturdum. Şimdi şunu yapacağım. Set prim intrinsic. Tekrar değerlerime bakıyorum. Nasıl yazmamı istemişti? GeoHandle ismimiz ne? Transform'u dönüştüreceğiz. Primitive numarası 0 şu anda çalıştığım şey. Value M. Yeni yazdığım matrix'ime dönüştür ve setle. Bakın şu an ben bunu başlattığımda bakın zamanla dönen bir şeyim oldu. Bir küre yarattım. Bunu şu fonksiyonla yarattık. Burada sadece scale'ini oluşturduk. Şunu çarparsam birebirlik bir küre döner. Bunu kapatırsam dönmez. Ama ölçeğini alır. Şimdi geldim aşağıya. Şimdi bizim burada kullandığımız bir scale var. Burada az önce bahsettiğim şeyden bahsetmiş. M eşittir scale şeklinde yazmıyoruz. Çünkü bu bize bir şey dönüştürmüyor. Bu zaten kendi içinde M isimli matrix'i dönüştürecek. Bunu tekrar dışarıya yazmamıza gerek yok. Öyle bir fonksiyon olarak çalışmıyor zaten. Bu tarz fonksiyonlar var. Bakın hemen XYZ distance olarak yazmış. Biz normalde neye alışığız? Bir şeyleri ver, hazırla. Dışarıda değişkenleri hazırla. Eşittirle yanına bir fonksiyon yazarak al. Fakat bazıları böyle çalışmaz. XYZ distance fonksiyonu bize şunu yapıyor. Hemen gelip yazıp help dosyasını açalım. Bir grid atacağım. Bir tane de sphere atacağım primitif görmek için. Ya da add node'u ile bir tane nokta koyalım. Bir tane de nokta koydum. Bu noktayı yukarı taşıyacağım. Görsel olarak bu bizim için daha çok işe yarayacak gibi. O yüzden şöyle açacağım. Vazgeçtim. Bu sphere tek bir nokta olarak çalışacak. Bakın burada da grid'im var. Geldim buraya wrangle'ı yazdım.
Şöyle yapalım. Şunu aç. Heh, tamamdır. Bakın benim burada oluşturduğum bir şey var. Bir sphere'ım var. Yukarı doğru taşıyayım. Altında da bir grid var. Şöyle gösterebilirim. Hatta biz bunu merge'lersek ikisini beraber görebiliriz. Hiç derdimiz tasamız olmaz. Heh, tamam. Şimdi ben burada wrangle'ıma ne yazmalıyım? Geldim. Bakın xyz dist fonksiyonunu yazdım az önce gördüğüm. Hemen help dosyasını açıyorum. Help dosyası diyor ki xyz dist bir float döner. Bakın bu bir çıktı verecek bana. Diyor ki finds the distance from a point to closest location in the surface geometry. Bu ne demek? Verdiğim noktadan içeriye girdiğim şu geometriye ve bir orijin vereceğim ya. Bu ikisinin arasındaki mesafeyi ölçer diyor. En kısa mesafeyi ölçer. Yüzeyiyle o noktanın en kısa mesafesini ölçer. O yüzden hemen dist diye bir float oluşturuyorum. Aşağıya geliyorum. Dist eşittir yazıyorum. Geldim. Şimdi bunu diyor da bakın bu fonksiyonun içerisinde başka neler var? Geometri orijini ver diyor. Bakın burada ampersand and işaretiyle koyduğu bir prim ve UV var. Hatta bir de max distance, bu bizim kendi işaretleyeceğimiz şey. Şimdi bu prim ve UV ne yapıyor? Diyor ki en kısa noktayı bulur. Bir de bunların üzerini yazar. Yani ben şunu yapabilirim. Bakın i at prim num prim num değil. Prim yazacağım. Ya da ray prim yazalım. En yakındakinin primitif numarası ve diğeri de vektör dedim. V at ray UV. XYZ distance'a geldim. Ben şuradan bakacağım. Birinci geometride griddekini bulmak istiyorum. En kısa mesafe olarak. Nasıl yazıldığını şurada yukarı çık. Şunu yazmaya çalışıyorum. İşaretledim orada. Bir numaralı geometriye gideceğim. Orijinim ne? Pozisyonum. Bakın int prim yazmış ya. Ben i at ray prim yazıyorum. V at ray uv yazıyorum. Bakın çalıştı. Şimdi burada ne oluyor? Burada şu oluyor. Bakın buradaki sayılar değişti. Bakın ray prim 40. Ama ben burada bir değer vermemiştim. Ray UV 0505 ve 0. Ama ben burada 0 olması lazım. Burada da değer vermemiştim. Ne oluyor içeride? XYZ dist fonksiyonu sizin istediğiniz bu mesafeyi buluyor ama bunun yanında bu değerlerin de üzerini yazıyor. Siz buraya boş bir değer veriyorsunuz. Eski bir değer verirseniz üzerini yazar. Siz buraya bir değer veriyorsunuz. Diyor ki en yakında çarptığın primitifin numarası kaç? Hemen şöyle bir açacağım. Hop, şunu da açalım. Bakın en yakında çarptığı primitifin prim numarası 40. Sonra Şunu alacağım. Biraz oynatalım. Bakın sayılar değişecektir. Hop. Şöyle biraz daha kenara aldım. Geldim. Bakın UV'ler değişti. Ray prim değişti. Yani bunun en yakın çarptığı yerdeki primitif 39. UV'si de 0.5'e 0.07. Şimdi bu UV ne demek? Bunlar bizim normalde kaplama boyayacağımız zaman açtığımız UV'ler gibi UV'ler değil. Bunlar primitif UV'ler, prim UV'ler. Bunlar parametrik UV olarak geçer. Ne demektir? Her bir poligonun sol altı 0 0, sağ üstü 1 1 olacak şekilde kendi içinde yazılır. Bakın şuradan şu bir numaralı poligonun burası 0, burası 1 1, 0'a 0, 1'e 1, 0'a 0, 1'e 1. Yani şurada mesela 2 için 0'a 1 iken 1 için 0'a 0 olur. Bunlar şu şekilde kendi içinde oluşturduğu UV'lerdir. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim nokta atışı değerler bulmamızda işe yarayacak. Yani ben buradaki pozisyonu direkt bulabilirim. Burada farklı renkler varsa tam aradaki rengi, o UV değerindeki rengi direkt bulabilirim gibi şeyler de işimize yarayacak. Bununla alakalı örnekler de göreceğiz zaten az sonra. Şimdi geldim. XYZ distance böyle yazılır diyor. İşte bunun ne kadar mantıklı olacağıyla alakalı şu an çok örnek göstermediği için kendisi de şüpheye düşmüş zaten burada. Fakat transform intrinsic'lerini kullanabiliyor olmamız lazım. Şimdi bakın packed full transform aynı şekilde değil. Transform diyor ki bir 3'e 3'lük bir matrix bu. Bu okunup yazılabilir bir şey ve sadece rotasyon ve ölçekten sorumludur. Ama eğer içeriye paketlediğiniz packed bir geometri alırsanız burada başka bir intrinsic attribute sizin hareketinizden sorumlu olur. Onun adı packed full transform. Bu 4'e 4'lük bir matrix ve bu pozisyondan da sorumludur. Nerede, dünyada nerede olduğundan da sorumludur. Paketli olmayan geometriler için dediğim gibi transform yeter. Transform ve işte noktaların @p'si ile çözülürken packed full transform node'u hepsinden beraber sorumlu. Şimdi 4'e 4'lüğü 3'e 3'lüğe çevirmek için diyelim ki işte yerini değiştirdiniz, merkeze aldınız, paketli geometrininkini geri bağlamak istiyorsunuz. O zaman yapacağınız şeyler. Bakın Matrix 3 içerisine yazarsanız fazlalıklardan kurtuluyor. Eğer içeriye hepsini yazmak isterseniz şunu yapacaksınız. Bir 4'e 4'lük matrix oluşturacaksınız. Bakın sadece matrix yazarsanız 4'e 4'lük oluşturur otomatik olarak. Daha sonra prim intrinsic'le bunu içeri çektiniz. Bakın prim intrinsic okutur. Set prim intrinsic üstüne yazar.
4'e 4'lük matrixler nasıl yazılıyor? 4 at'le yazılıyor. Bakın böyle bir şeyimiz var. Böyle bir matrix oluşturuyor bize. Şimdi bu matrixte kimler nelerden sorumlu? Sol üstten başlayarak büyüterek yazıyoruz. Şu 3'e 3'lük matrix bizim daha önceden bildiğimiz ölçek ve rotasyondan sorumlu. 0 0 0 5 ölçek, diğer altılı da rotasyonumu anlatıyor. Alttaki üçlü benim translate'imden, dünyada nerede bulunduğumdan sorumlu. Sağ taraftakiler de skew kısmından sorumlu. Yani eğer bir paralel kenar gibi bir eğilme varsa o taraftan sorumlu. Burası şu an kullanacağımız bir şey değil. Bakın böyle bir şey yapmış. Demiş ki rot and scale diye yeni bir matrix oluşturmuş. Bunu da dışarıdan okutmuş. Bunu bir attribute'a yazdırmış. Bunu okuyabilin diye. Bu debugging kısmında rotasyonları, matrix 3'leri okuyabiliyorsanız ve bir işte packed geometriniz varsa bu packed geometrinin bilgisini içeri çekip onu matrix 3'e dönüştürüp daha sonra geometri spreadsheet'te okuyabilirsiniz isterseniz. Şimdi bu çok anlaşılabilir bir yerde olmadığı için bu çok kullanılacak bir şey değil. Fakat mümkün. Yani bilgi olarak elinizde olması zarar vermez. Daha sonra bir attribute'la bunu nasıl dönüştürürüz kısmından bahsediyor. Bakın bunların hiçbiri yerine transform by attribute SOP'unu kullanarak bizim bu yaptığımız, içeride kendimizi yediğimiz bu tarz şeylerin hepsinden kurtulabilirsiniz. Bizim bu yaptıklarımızı otomatize etmişler. Transform by attribute SOP'unu kullanarak işte bir attribute'u bir şeyin dönüşüne, hareketine bağlayabilirsiniz. Daha hızlı, rahat ve anlaşılır da olacaktır. Bakın set prim intrinsic'leri otomatik kendi içinde yapıyor zaten. Bizi VEX'e bulaştırmıyor diyor. Ama VEX içerisinde çalışırken ihtiyacınız olursa kullanabilmek adına güzel şeyler. Çünkü paketli geometrilerin, özellikle alembiklerin bazı attribute'larını dışarıdan kontrol edebilirsiniz. İşte diyelim ki bir animasyonlu alembiniz var. Bundan 10 tane yapacaksınız. Bunların karelerini bile bu set prim intrinsic ile kontrol edebiliyorsunuz. İçeri her birine rastgele bir time offset verebilirsiniz yani içeride. Geldim şimdi. Diğer intrinsic'lerde neler var demiş. Okunabilir. Şöyle bir şey var. Siz burada az önce de bahsetmiştim. Primitiflere geldim. Intrinsic'lerin hepsini göster dedim. Bakın çoğu silik yazıyor bunların. Bu silik yazanlar sadece okunurlar. Bunların üzerini yazamazsınız. Ama bak şu transform nasıl daha renkli yazıyor. Bu yazanların üstünü yazabilirsiniz. Şu an elimdeki geometri için sadece transform üstüne bilgi girilebilir. Ben burada işte primitive tokens'ı değiştiremem. Hani benim elimde değil. Bunu oluştururken böyle oluşturuldu bir kere gibi bir yerde.
Başka neler bulabiliyorsunuz bunlarla ilgilenin diye intrinsic'lerin üzerinden geçip bu şekilde dersi bitirmiş kendisi de. Burası biraz karmaşık gelebilir. Bu biraz daha bir gün ihtiyacınız olursa kısmı ile ilgili ya da asıl ilgilendiğimiz yer zaten şu. Biz bir önceki ders çok fazla Orient'te çalıştık. Fakat Copy to Points node'u bize kullandırdı Orient. Ben kendim bir Orient oluşturursam daha önceki dersteki gibi Q multiply'larla 3 tane alt alta yazıp işte kafa sallama, yukarı aşağı sallama gibi şeyler yaparsam fakat Copy to Points node'u kullanmıyorsam nasıl bu bilgiyi aktarabilirim? Bu şekilde. Wrangle kullanarak direkt geometrimin kendisinde rotasyon ve ölçek ayarlamak için kullanabileceğim yöntemlerin çok sağlıklı bir tanesi bu. Şurası. Dediğim gibi Transform by Attribute sizin için çoğunu çözebilir. Fakat mesela şunları oluştururken bu kadar rahat olamayabilirsiniz. Çünkü kendi dünya uzayında çalışıyor olacak. Ben burada 3 tanesini arka arkaya koyduğumda her seferinde onu ayarlayamam. Şimdilik bu dersten bu kadar. Intrinsic'lerin üstünden geçtik. Buradan sonra zaten az kaldı fakat son kısımlarda biraz daha az karmaşık ilerleyecek. En karmaşık kısmı Orient ve Intrinsic'ti. O yüzden zaten çoğu bitti, azı kaldı ama son kısımda da çok keyifli olacağını söyleyebilirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.